Arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün turşu yapacağız. Karışık turşu. Şöyle bütün malzemelerimize sırasını sayayım size. 2 kilo havuç, 3 kilo kelek, 3 kilo salatalık, yarım kilo kelek, yarım kilo acur, 3 kilo biber, 7-8 kilo domates, 2 kilo domates, 7-8 kilo domates, 1 kilo kırmızı biber, bir demet kereviz yaprağı, 2 adet lahana, 3'er kilo geldi. Üçerden 6 kilo. Bu şekilde bayağı bir yarım kiloya yakında 300 gram vardır. Yarım kilo yoksa da 300 grama yakın sarımsak soyduk bunları. Leğenimizin içine aldık. Güzelce harmanladık. Domateslerimiz tam yeşil değil, kırmızı da değil. İkisinin ortasını düşünün. O şekilde. Limon tuzu attık. 1 kiloya çay kaşığının ucuna bir kaşık olacak şekilde, 1 kiloya 1 yemek kaşığı olacak şekilde de tuz, kaya tuzu. Buna 10 bardak falan da su bardağına sirke bıraktık. Harmanladık. Sabaha kadar beklettik. Şimdi bunlara kendi suyundan hiç yedek su koymadan turşu yapacağız. Şişelerimizi dolduracağız. Kavanozları da hazırladım. Güzelce yıkadım. Şimdi bunları şişelerimizi bir dolduralım. Arkadaşlar, turşularımızı bitirdik yapmasına, doldurduk. Kapaklarını da kapattık. Şimdi bunu nasıl yaptık? Malzememizi doğramıştık. Hepsini malzemelerimize katmıştık. Karıştırdık, beklettik sabaha kadar. Sabah kendi suyunda demiştik. Şişelerimizi doldurduk kavanozlara. Dibinin suyunu dökmedik. Başka yedek su koymadık. O suyu da birazcık aygazda kaynattık tencerede. Sıcak sıcak kavanozlarımızın içine koyup güzelce ağızlarını kapattık. Turşumuzun tarifi bu. Siz de deneyin arkadaşlar. Bir de böyle deneyin. Ben her çeşit yapıyorum. Kaynar sula yapıyorum. Doldurup hiç bekletmeden. Normal soğuk suda da. Bu sefer de bu şekilde yaptık. Afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz. Teşekkürler. Turşuları Miray kız yaptı. Miray kız.